onuncu Sınıf Felsefe Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on dokuz Tuna Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Felsefe Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa on dokuz. Uygulayalım. Aşağıdaki metni okuyarak verilen soruları cevaplayınız. Yunan felsefesinin kültürel açıdan öne çıkma nedenleri, bir zamanlar dünyanın hemen her yanına yayılmış zengin felsefe okulları ve karmaşık argümantasyon tekniklerinin varlığından söz etmekten bizi alıkoyan yegane şey, ön yargılarımız ve bilgisizliğimizdir. Gerçekten de eski zamanlarda pek çok toplumun bilgiyi bir kuşaktan diğerine aktarmada yazı dışında başkaca etkin teknikleri kullanan sözlü kültürleri vardı. Sözlü kültürde toplumların yaşlı kuşakları bilgeliklerini genç kuşaklara şiir ve şarkılarla aktarıyorlardı. Fakat bu kültürler yok olup gittiği zaman onların düşünceleri de aynen uygarlıkları gibi bizim için erişilir olmaktan çıktı. Kültürün yazılı olmadığı bu dönemde, Antik Yunan bile felsefi bir düzeye yükselmeden, yani filozoflar düşüncelerini kağıda dökmeden önce bütünüyle sözlü bir kültürdü. Yunan felsefesinin öne çıkması, Atina'nın en nihayetinde dünyanın felsefe merkezi haline gelmesinin en önemli nedeni, bu felsefenin teknik anlamda sergilemiş olduğu üstünlükten, diğer kültürlerden hiçbir şey almadan kendi başına yaratmış olduğu farklılık ve gelişmişlikten ziyade Atinalıların özellikle de Platon'un felsefi düşünceleri yazıya dökme kararlılığı olmuştur. Ahmet Cevizci Felsefe Tarihi düzenlenmiştir. Birinci felsefi düşüncenin yaygınlaşmasında sözlü anlatım mı yoksa yazılı anlatım mı daha etkilidir? Kısaca açıklayınız. Cevap: felsefi düşüncenin yaygınlaşmasında yazılı anlatım daha etkilidir. Sözlü anlatımın yazılı anlatıma göre önü kısıtlamaları vardır. Çünkü sözlü anlatım zaman içinde değişebilir, unutulabilir veya yanlış anlaşılabilir. Öte yandan yazılı anlatım, düşüncelerin daha kalıcı bir şekilde korunmasını sağlar ve daha kolay bir şekilde başka yerlerde paylaşılabilir. İkinci Antik Yunan'da Atina'nın felsefe merkezi olmasının sebeplerini açıklayınız. Cevap: Antik Yunan'da Atina'nın felsefe merkezi olmasının sebeplerinden biri, Atinalıların felsefi düşüncelerini yazıya dökme kararlılığıdır. Bu sayede düşüncelerin daha kalıcı bir şekilde korunmuş ve daha kolay bir şekilde paylaşılmış olması, Atina'yı diğer yerlerden öne çıkarmıştır. Diğer sebepler arasında, Atina'nın zengin bir liman kenti olması ve ticari ilişkilerde bilgi ve tekniklerin değiştirilmesi de sayılabilir. Bu etkenler, Atina'da yeni düşüncelerin doğuşuna ve yeniliklere açık bir ortam yaratmıştır. Tartışalım. Aşağıda verilen şiiri dikkatlice okuyunuz. Felsefenin doğuşunda etkili olan toplumsal ve ekonomik sebepleri tartışınız.
Defne ormanı köle sahipleri ekmek kaygısı çekmedikleri için felsefe yapıyorlardı, çünkü ekmeklerini köleler veriyordu onlara. Köleler ekmek kaygısı çekmedikleri için felsefe yapmıyorlardı, çünkü ekmeklerini köle sahipleri veriyordu onlara. Ve yıkıldı gitti Likya. Köleler felsefe kaygısı çekmedikleri için ekmek yapıyorlardı, çünkü felsefelerini köle sahipleri veriyordu onlara. Felsefe sahipleri köle kaygısı çekmedikleri için ekmek yapmıyorlardı, çünkü kölelerini felsefe veriyordu onlara. Ve yıkıldı gitti Likya. Felsefenin ekmeği yoktu, ekmeğin felsefesi ve sahipsiz felsefenin ekmeğini sahipsiz ekmeğin felsefesi yedi. Ekmeğin sahipsiz felsefesini, felsefenin sahipsiz ekmeği. Ve yıkıldı gitti Likya. Hala yeşil bir defne ormanı altında. Melih Cevdet Anday göçebe denizin üstünde. Cevap. Felsefenin doğuşunda etkili olan toplumsal sebepler arasında, köle sahiplerinin ekmek kaygısı çekmemesi ve kölelerin de ekmek kaygısı çekmemesi sayılabilir. Köle sahipleri, ekmeklerini kölelerden temin ettiği için ekmek kaygısı çekmemiş ve bu sayede felsefe yapma fırsatı bulmuşlardır. Köleler ise ekmeklerini köle sahiplerinden temin ettikleri için ekmek kaygısı çekmemiş ve felsefe yapma fırsatı bulamamışlardır. Bu durum, toplumdaki sınıf ayrımının felsefenin doğuşuna etkisi olmuştur. Ayrıca felsefenin doğuşunda etkili olan ekonomik sebepler de söz konusudur. Örneğin, felsefenin ekmeği olmaması ve ekmeğin felsefesi olmaması gibi ifadeler, ekonominin felsefenin doğuşuna etkisinin vurgulanmasını amaçlamaktadır. Bu durumda, felsefenin doğuşunu etkileyen ekonomik sebepler arasında, felsefenin bir ürün olarak satılıp satılamaması, ekmeğin ve felsefenin birbirlerine olan bağımlılığı gibi konular sayılabilir. on. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Felsefe Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.